Şu an parmaklarınızın ucunda koca bir dünya var. Ekranı kaydırıyorsunuz, yüzlerce yorum, binlerce beğeni, hararetli tartışmalar. Sanki herkes burada. Sanki dijital bir meydanda milyonlarca insanla omuz omuzayız. Peki size bu kalabalığın sadece bir göz yanılsaması olduğunu söylesem? Ya o okuduğunuz öfkeli yorumları, o viral olan videoları, hatta belki de hayran olduğunuz o fenomenleri kanlı canlı insanların değil, soğuk kod satırlarının yönettiğini fısıldasam? Bir an durun ve etrafınıza bakın. İnternet artık eskisi gibi hissettirmiyor, değil mi? Bir yapaylık, bir tekrar, bir ruhsuzluk var. Bunun sebebi sadece nostalji değil. Bunun sebebi ölü internet teorisi. Hoş geldiniz. Bugün dijital yalnızlığımızın en korkunç ihtimalini konuşacağız. Teoriye göre internet bildiğimiz anlamda insani trafiğini 2016 civarında kaybetti. O tarihe kadar internet, insanların insanlar için ürettiği, duyguların ve gerçek tepkilerin olduğu bir yerdi. Sonra ne mi oldu? Denge bozuldu. Güvenlik raporlarına göre şu an internet trafiğinin neredeyse yarısı botlara ait. Ama onlar eskisi gibi basit virüsler değil. Bunlar gelişmiş, taklit yeteneği olan yazılımlar. Sosyal medyada bir gönderinin altına harika olmuş yazan, birbirini beğenen, sahte tartışmalar başlatıp gündemi belirleyen bot orduları. Amaç ne? Neden interneti çöplüğe çeviriyorlar? Cevap çok basit. Para ve manipülasyon. Markalar reklamlara tıklama başına para ödüyor. Botlar sanki insanmış gibi o reklamlara tıklayarak arka plandaki dolandırıcıların ceplerini dolduruyorlar. Siyasiler ve şirketler kendi fikirlerini halkın sesi gibi göstermek için binlerce botu devreye sokuyor. Siz herkes bunu konuşuyor sanıyorsunuz, oysa konuşan sadece makineler. İşin daha ürkütücü kısmı ise şu an yaşadığımız dönem, yapay zeka çağı. Eskiden botlar sadece yorum yapardı. Artık içerik üretiyorlar. Hiç karşınıza garip bir şekilde kusursuz görünen ama ruhsuz resimler çıkıyor mu? Ya da metni yapay zeka tarafından yazıldığı belli olan o birbirinin aynısı makaleler. İnternet hızla yapay zekanın ürettiği ve yine yapay zekanın tükettiği bir içerik çamuruna dönüşüyor. Algoritmalar bizi tanımak yerine bizi platformda tutacak en bağımlılık yapıcı, en sahte içerikleri önümüze yığıyor. Eskiden internette kaybolur, sürprizlerle karşılaşırdık. Yeni insanlarla tanışırdık. Şimdi ise algoritmalar bizi çıkışı olmayan yankı odalarına hapsediyor. Kendi sesimizin yankısını duyup bunu sosyalleşmek sanıyoruz.
Bu bir bilim kurgu filmi senaryosu değil. Bu şu an elinizde tuttuğunuz cihazın gerçeği. Tartıştığınız o profilin arkasında bir kalp atmıyor olabilir. İzlediğiniz o mükemmel hayatların hiçbiri yaşanmamış olabilir. Gerçeklikle simülasyon arasındaki çizgi çoktan silindi. Belki de internet gerçekten öldü ve bizler onun hayaleti içinde dolaşıyoruz. Ama umutsuzluğa kapılmayın. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu cümleleri sadece duymakla kalmayıp hissedebilirsiniz ve bu çok değerli bir kanıt. Çünkü makineler taklit edilebilir gibi hissedemez. Bir sonraki sefer ekrana baktığınızda şunu hatırlayın. Bu devasa gürültünün içinde gerçek kalabilen nadir zihinlerden biri siz olabilirsiniz. Sinyaliniz hala var şimdilik.